Bu kadar kule iti yemem de. Video biraz eğlenceli hale gelsin. Hadi dal artık. Güzel. Bakalım damage'imiz yetecek mi? Hmm. Olaf öldü ama Kassadin geldi. Güzel. Kha'Zix iyi ki bizi atladı. Arkadaşlar Kayle mid'le karşınızdayım. Bayağıdır mid lane, top lane'de Kayle oynar mısın şeklinde yorumlar geliyordu. E, mid gelmişken Kayle'i çektim. Karşıda bir tek bize sıkıntı çıkaracak karakter Kassadin. Onun da çok kasması lazım. Şöyle diğerlerine baktığım zaman Olaf, Kha'Zix, Kai'Sa, Sona ya bir şekilde hepsi bizim dibimize girmek zorunda. E, açıkçası menzilleri çok yok. O yüzden de Kayle'in işe yarayacağını düşünüyorum bu maçta. Erken oyunu tabii ki çok ağır kaybedersek Kayle mid, Kayle top lane ne yapabilir ben de bilmiyorum. Koridor aşamasını düşünürsek yani Kassadin bizi döver gibi geliyor da ama daha önce oynamadım yani. Ben de merak ediyorum bana ne kadar vuracağını falan. Ama Kayle top, Kayle mid lane oynuyorsanız yani safe şekilde minyon alacaksınız ya. Uzun kılıç başladık da. Oo, yanlış yaptım ya. Büyü, büyü ayakkabısına gitmek gerekiyordu. Çünkü mana sıkıntısı yaşayacağız ve saldırı hızı ayakkabısı biraz daha ormanı hızlı dönmemize kolaylık sağladığı için. Biraz mantığı oradan geliyor gibi düşündüm şu an. Ama çok problem değil. Birazcık birazcık trade atmak istiyorum. Bana ne kadar vuracak, ben ona ne kadar vuracağım diye. Direkt Ignite'la başladı. Bize baskı kurmak istiyor. Biraz yaklaşırsak vurmak istiyorum. iki level oldu. Çok vuruyor ya. Ben size şu an nasıl oynamamanız gerektiğini gösterdim arkadaşlar, öyle düşünün. Yani yapılacak tek şey Q ile E ile uzaktan minyon almak bu. Bu yani tek yapmanız gereken şey bu. Ben biraz bana ne kadar vuracağını merak ettiğim için ufak gereksiz trade'leri atıyorum erken oyunda. Yoksa biliyorum yani atmamam gerektiğini. Ya bizi kesemez, mümkün değil erken oyun Kassadin. Yani canım belli bir yerden sonra daha safe oynamaya başlarım. Şu anda bir tık pushlamaya çalışıyorum. Base atıp ayakkabıyı alacağım. Lane'imiz kötü kaldı. Muhtemelen iki üç tane minyon kaybedeceğiz ama dünyanın sonu değil. Rahat olun, Kayle oynuyorsunuz.
Evet, bir tık daha trade'lerimiz yakın olmaya başladı. Ayakkabıdan dolayı. Şöyle bir ward'ı koyalım şuraya. Hmm, Pink burada hala duruyor. Hiç tarayıcı açmamış. Yani lane aşaması biraz sıkıcı. Hani biraz eğlenceli hale getirmek için trade atayım dedim de yok yani. Yapmanız gereken tek şey geriden Q ile E ile minyon almak. Karşınızdaki şampiyon sizi çok dürtecek bir şampiyonsa arada bir minyon kaybedeceksiniz. Minyon kaybetmeyi göze alacaksınız. Mesela yani, yani Syndra'ya karşı oynuyorsun. Lux'a karşı oynuyorsun mesela ve adam lane'i çok sıkıntılı bir yere getirdi. Ve orada minyon var bir tane. O minyonu almayacaksın abi. Anladın mı? O minyonu alırsan çünkü adam seni çok sıkıntılı duruma düşürebilir. Belki buraları ilerletirim ya. Direkt orta oyuna çekebilirim videoyu. Volibear Olaf'la trade atıyor da. Kha'Zix geldi. Kassadin de geliyor. Burada bir şey yapamayız. Vi aşağıda double kill aldı ama güzel. Güzel oldu. Kha'Zix'in yukarıda yaptığı şeyi aşağıda cezalandırmış oldu. Yani Volibear Kassadin'e karşı oynasa çok daha iyi olacak. Ninja tabi almış. Hemen Ghost'la geriye kaçtım. Eğer Merkür alsaydı mid'e giderdim. Güzel dürtüyoruz. Evet, Olaf'ın karşısına geçince video biraz eğlenceli hale geldi. Olaf da hiç hata yapmıyor ya.
Normalde bu kadar kule iti yemem de. Video biraz eğlenceli hale gelsin. Hadi dal artık. Güzel. Bakalım damage'imiz yetecek mi? Evet, damage yetmedi. Normal, üstümüzde iki buçuk K gold var. üç tane kule iti yiyoruz falan. Bu şekilde Olaf'a karşı savaşılmaz. Ama dediğim gibi yani ya kesersek ki bu kadar geri olmamıza rağmen kesiyorduk. Olmadı, sağlık olsun. Bizim takım güzel ya. sekize sekiz yani genel skor. O, geldi Olaf. Basacağım ultimi. Basmadı. Hmm, Kassadin de geldi. Burası bizi bir tık üzer ya. Ultimiz yok. Burası topuk. Güzel. Olaf'la Kassadin midde. Ya siz Kayle oynarken mantık şu olacak abi. Rakip nerede siz orada olmayacaksınız. Kule, minyon, farm. Anladın mı? Tek derdiniz bu olacak. Yok takıma gideyim şey yapayım falan hiç gerek yok bunlara. Bak şimdi tertemiz aldık gold'umuzu. Kassadin'de iki kill var ama bizimle aynı gold'da. Bak biz takım iyi diyoruz ama Vi mesela bota yatmasına rağmen hala bizimkiler ikiye ikiyi kaybediyor botta. Kassadin'in nasıl bir oyuncu olduğunu bilmiyoruz. Çünkü Kassadin oynuyor. Adam belki iyi bir oyuncu. Hani yani matchmaking sana iyi takım atmış muhabbetinin kesinliği yok şu an. Vi biraz bot lane'i toparladı diyeceğim de kendini toparlamış sadece. Vayne falan çok kötü. Kha'Zix'i görüyor, oraya teleport falan atıyor. Güzel. Bak buradaki kulenin de gold'unu biz alıyoruz, anladın mı? Bizim olayımız bu. Şimdi gideceğiz, yukarıdaki farmı alacağız. Bak bize geliyorlar. Burada base atıyormuşuz gibi yaptım. Yani flash falan çok gereksizdi ya. Aklıma şey geldi aslında. Direkt çalıdan yukarıya kulenin arkasına gidip intihar etmek geldi de. Ya ona da gerek yoktu. Flash ghost ulti basmak yerine olduğum yerde durmam gerekiyordu. Beni keserlerse kessinler. Ben oranın ekmeğini yedim, anladın mı? Biz şu an jungle oynamadığımız için bir tempo kaybımız olmuyor bu şekilde öldüğümde. Zaten diğer lane'lerde minyonlar alınıyor.
Rabadon bitmediği için hala çok çok zayıfım ya. Birinin ölümcül tempomu stacklemesi lazım. Hmm, bu kişi de Olaf oluyor. Ama stacklemiyor işte. Damage'im çok az da V, V güzel topladı bu arada. Ejderi gene verdik. Alev ejderi. Üçüncüyü vermemek lazım. Bak şimdi yukarıdaki kulenin de gold'unu alacağız. Şimdi bak bu kulenin de gold'unu alacağız ölümüne. Bastım ultiyi. Minyonlar. Büyük minyonu da aldım. Tamam, bitti abi. Bizim olayımız bu, anladın mı? Beni kesiyorsunuz. Ben gold vermiyorum. Bak altı yüz gold diff attım Kassadin'e. Anladın mı? Şimdi bir tane daha item lazım ya. Yuumi bana geldi. Yani. Kassadin yok. Ha, güzel, güzel bir fight. Hala güzel. Hmm. Olaf öldü ama Kassadin geldi. Güzel. Kha'Zix iyi ki bize atladı. Eğer Kha'Zix bize atlamasaydı Baron Nashor'u verirdik. Oradan maçı verir miydik? Gene vermezdik ya. Yuumi benimle oynadıktan sonra bunlar beni kesemez. Ne yapıyorsun sen? Güzel. Tamam, şu an Kai'Sa da öldü. Bizim Baron baskısı kurmamız lazım. Sonra rakip üstümüze oynayacak. Sonra benle Yuumi onları keseceğiz. Sonra oyun win. Plan belli. Evet. Olaf geldi. Hemen çıktı. Sonra ultisini attı. Ultim on saniye. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Kassadin'in tek atma yerine girmemem lazım. Abi Baron'u niye aldım sarıdan?
Gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Kaçıyor musunuz? Gel. Kassadin'de çok bariyer var. Olaf'ta gargoyle yok. O yüzden Lich puanı aldım. Sadece Kassadin'in bariyeri için. Kalkan kıran almayacağım. Alev ejderi için ha, girdiler dibe. Bak şimdi. Gel. Çok basit abi. Ama işte bu çarın sıkıntısı sürekli böyle... Oha oğlum ne vuruyorum Kassadin'e be. Keserim seni. Ha, telefon kafayı yedi. Karakter çok basit de hani sürekli böyle M V P M V P olunca sonra matchmaking yormaya başlıyor ya. O yüzden Kayle oynamak istemiyorum. Kayle'la değil böyle başka şampiyonlar oynayarak çıkmak daha keyifli. Hani Vi, Amumu falan. Çünkü bu çarı oynadığın zaman takımda her şeyi sen yapıyorsun gibi oluyor. Hasar, K D A, Gold. Sonra eşleştirme bir tık zorlaşmaya başlıyor. Baksana abi şu çara ya. Kuleyi tanklıyorum. Tek atıyorum. Rakibe karşı ölümsüzüm. Bu nedir ya? Kayle mid ya. sıfıra üçtüm ben ya. Çok bozuk. yirmi dört damgaydım. Kaça kadar? on dokuza kadar düştüm ya. dört S V P serisi var.